Merhaba arkadaşlar, ben Ali Rıza. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile hassasiyet ve kontrol ayarlarımı vereceğim. İsteyen alabilir arkadaşlar. Hadi başlayalım her neyse. Geldim arkadaşlar. Başladığımda hemen şöyle bir PUBG'ye gireyim arkadaşlar. İstek zaman aşamaya uğradı diyebilir. Onun için bana kızmayın. Lütfen, eğer internet kesiklikleri olursa arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle ben düzeltmeye çalışacağım. Size güzel bir video sunmak için de arkadaşlar, ilk önce size de bir şey yapacağım arkadaşlar. Nasıl diyeyim size ya? Nasıl diyeyim? Güzel bir video sunmak için arkadaşlar, internet kesinlikle dedim direkt hemen kapatacağım videoyu, durduracağım. İnternet kesinlikle gittiğinde hemen açacağım arkadaşlar. Böyle olduğu için çok özür dilerim. Sizden de ben özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Açılıyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Ne kadar ödedi bedel bir tarafında. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, kardeşlerimden zor kurtuldum. <laughs> Ha, bu arada 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Oo, ben bunu bekleyeceğim. Diyeceğim. Oynuyor, kapattı. Ayaz geldi arkadaşlar. Şu ben Mobizen'i kullanıyorum. Herkes Mobizen'i kullansın bence. En iyisi Mobizen arkadaşlar. Şuraları kapatayım. Burada ben neden buraya oturdum? Neden ne kadar ödeme. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar, ilk önce kontrol kodumu vereyim. Ben bunu vereceğim. Bunu isteyen alabilir tabi. Paylaştım. Paylaştım. Hemen arkadaşlar paylaştım. Bir saniye arkadaşlar. Büyük simgeler paylaşma kodu. Bir saniye. İnternet az kesik. Burada bir de şeyden uzağım. Şeyden nasıl diyeyim ya, anlatamadım amına koyayım.
Ha geldi. Geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen alın. Ben hemen sizi beklerim. Evet arkadaşlar, bu paylaşım planını almak için yani büyük simgeler paylaşım kodu. Kontrol ayarlarımın bu. Kontrol ayarlarımı da isteyenler bu şekilde videoyu durdurup alabilirler. Ondan sonra çıktıktan sonra hassasiyet ayarlarımı vereyim. Şöyle ufak güzel bir hediyem olsun size. Paylaştım arkadaşlar. Buyurun, bu da benden size yani. Bir saniye, paylaşamadı. Yo aga. Geri geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar buna bakılırsa veremeyeceğim. Paylaşım aha verdim. Arkadaşlar 4 parmak o 4 var, IP değilim yok. Ha, bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir kod. İster alırsınız ister almazsınız. Hassasiyetimi ama bu şekilde kaçırabilirsiniz. Bunlar da benim gerizekalı mal arkadaşlarım. Ya mal olmayanları bir göstereyim. Sen sadece mal amına koyayım. Tövbe yarabbi. <laughs> Ondan sonra nereden bulayım? Aga takımız o da değil, bu da değil. Bu benim öbür hesabım. Yani boş hesap. Promax 12i bu amına kodum gerizekalısı ban yedi. Hile açtı. O da bizim mahalle arkadaşım. <laughs> Dur. Aha, bu da benim arkadaşlar 10 yıllık ban yiyen hesabım. Niye 10 yıllık diyorsa bu M4'lü bir de hesabım. Anasının ya, anasının gözü kardeşim. YouTube Free, Kerem Kilit. Bu da benim arkadaş. <laughs> O da ban yedi. Geri zekalı. Tipitim. Seni tipidenim. Bu da benim abimin hesabı arkadaşlar. Dalga geçmeyin gelin. Arkadaşlar hemen pingim var ama ne olur ne olmaz girelim eğlenceye. Neden ne kadar ödedi bedel bir tarafım dert hala yangınlar. Çok fazla komut var, sonra tekrar deneniyor. Şimdi ananı karını dediğini. Evet arkadaşlar, eğer oyundan atarsa çok üzgünüm, kapatacağım. Eğer oyundan o şey dersem maç sunucusuna bağlamadan hemen kapatacağım arkadaşlar. Ondan sonra size kesintisiz güzel bir video paylaşacağım. Evet, geldik arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğlence parkındayız şu an. Eğlence parkında. Geldik şöyle bir emoji yapalım. Ben her zaman her eğlence parkına girdiğimde şu ilk önce dürbünleri alırım. Benim de öyle bir değişik bir fantezim var amına koyayım. Ne yapayım Allah Allah. Size ne günahım var? Size ne günahım var? Söyleyin bana, size ne günahım var? Şunu da alayım. Şunu da alayım. Aga az pingim var. Aga az değil de. Yani çok denilebilir. Arkadaşlar hassasiyet şu. Neden o kadar? Pardon aga kendi sıkıyor, ben sıkmıyorum. Aa bak aga 3x'imizde bu. Güzel bir hassasiyet dedim. Ciddi ciddi iki maçta çok güzel bir hassasiyet aga, çok güzel. 6x'i ver abi. 3'e çekip ay şey 3'e çekip dedi. Tamam vereyim kardeşim sana. Yani ben olsaydım onu 3'e çekmeme gerek yoktu. Öyle. Arkadaşlar 3'e çekince şöyle sekmemeye dönüyor. Ben de öyle. Benim bütün silahlar neredeyse sekmiyor. Ekipmansız neredeyse sekmiyor. Neden o kadar ödedi bedel. 3x'ini bütün hepsinden daha çok seviyorum diyebilirim gerçekten. Yani arkadaşlar yani şöyle bir hassasiyet olsa siz de beğenirsiniz herhalde. Kör oldum, ben de kör oldum. Ondan kusura bakmayın, ben bu hassasiyeti değiştirmem. Ha, bak gene kör oldum, hassasiyetini değiştir diyor. Sen benim yavrum. Şaka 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 şaka. Ama değiştirmem. Büyük ihtimal değiştirmem oğlum. Hangi mal değiştirir yani. Klasik maçta da denedim. Klasik maçta hepsinden daha güzel oluyor ya. Nedene kadar ödedi bedel. Hadi ayakta böyle sprey atayım göreyim sizi. Bak ayakta şöyle sprey atayım da göreyim sizi ha. Ya YouTuber'lar atar da siz atın da göreyim. Bak oturarak bile cümle. Ananı ben şimdi yani küfür ettim anana bana anana da şimdi buradan üzülüyorum ama dedim artık. Neden ne kadar ödedi bedel, bir tarafım dert hala.
Abi 6x'im sekmiyor ya. O benim hoşuma gitti. Keşke 3x falan da sekmese. Baksana ya. Neden ne kadar ödedik bedel bir taraf. 3x de sekmiyor ama bana sekiyor herhalde ya. Neden ne kadar ödedi bedel bir tarafım. Agalar buluta ilk önce bunu bir yükleyeyim aga. Yeni yaptım bu arada ben bunu belki. Aga 53 yapayım hemen. Bunun yaptığı gibi 53 aga, tamam mı? 166 yapayım bakayım lan. Nasılsa bulutta yüklü. Bakalım onunki gibi sekmiyor mu? Aa ciddi ciddi sekmiyor lan, onun gibi daha güzel. Aga hayır sekmiyor. Hayır onda sekiyor az bir şey ama 6x gram sekmiyor. Niye benim böyle bir şeyim var ben de bilmiyorum, hassasiyeti. Aa, bazı arkadaşlarım mouse'umdan aldın hassasiyeti falan diyor ki kendim yapamaz mıyım? Yani o da doğru değil mi? Aga kendim yapabilirim. Kendim yaptım. Kimden alacağım oğlum ben? Onların hassasiyeti bana olmaz ki. Keşke ben almıştım ben. Çok güzel oldu diyor. Onu kullandım birkaç gün. Bakın birkaç gün yani. Bir ay, bir iki ay falan değil olmadı. Arkadaşlar kullandım. Herkes artık keşke hassasiyeti kullandım diyor. Ama niye keşke hassasiyeti kullandım? Aga 4x 4x sekmiyor. Alabilirsiniz. Alın keyifli keyifli kullanın yani. Ya 3x'e hayran olabilirsiniz. Haberiniz olsun. 4x zaten Allah'ına korusun. Aga benim en sevdiğim şu an burada 6x ya, 6x sekmiyor sekmiyor. Ne kadar. Aga şu 3x'i de yapayım da ne kadar güzel. Aga 3x'i de bulacağım ben. Sana göre geleceğim 3x'i. Neden ne kadar ödedi bedel. Bak bu da güzel. Bu hassasiyet de güzel. Şimdi aga size hassasiyetlerimle kodumu verdim. Çıkalım şimdi sizlerle birlikte bir arena atarız. Bir arena güzel gider. Ama aga çok iyi çıkacak ya. Ondan size yemin ederim çok özür dilerim. Kusura bak. Nedene kadar ödedi bedel bir tarafım söyle yangınlar. Muhammed. Muhammed.
Ne kadar? Aga 3x'in takılı. 3'e de şey takılı. M762 takılı. 3x takılı. 3x. 3x takılı orada lan. 3x takılı. 3 x x x x. Heh. Buna ilk önce ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bir dakika lazım. <laughs> Kusura bakmayın. Aga ne oldu aga? Aga ne oluyor? Aga yapma. İlla buraya gitme. De değilim. Hı? Sok sok çıkarayım. Sok sok çıkarayım. Şöyle M4'ümüze de şey takalım. Ayıp olur. M4'e ayıp olur. Aga M4 kral. Kraldır aga. Ha bak yine burada da buraya yaklaştırmam lazım. Bu nasıl bir fanteziyse bu onun fantezisini sikeyim ben. Tövbe ya. Tövbe ya. Yakında bize küfrettirir dedim ama ben. Aga açılsın. Agalar açılsın. Geliyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim. Bir dakika 33 saniyedir bekliyorum. Açılmadı. Ben de bari dedim Brawl Stars PUBG'de yarısını verdim.
I'm so overpowered about this.
Şu Brawl Stars hesabını tanıtıp gideyim arkadaşlar. Aydın'sın. İsteyen Aydın bir şey yapabilecek. İnternet burada da çekmiyor. Kodum interneti. Hadi. Şurada mı çekeceğim illa? En yüksek takımın rütbesi. Evet arkadaşlar. İşte zor. Arkadaşlar bu Aydın bu hemen burada zaten en yüksek sula bitti ne alakalı. Ha, tamam mı arkadaşlar? Hemen burada savaşçılarımda bunlar var arkadaşlar. Çok bir şey de yok. Seviyeye yok. Dedim şaka yapmışım ama yok.
We can do this! See ya!
Değil mi? Sadece 2, 3 var. Şöyle gördüm. Böyle kalanları ben de onlar. Bu dolu dolu karakter var ya. Dolu dolu. Evet arkadaşlar, geldiğimde size bir tanıtım yaptım. Ama arkadaşlar hem böyle tanıtım yaptım. Bugünlük arkadaşlar bu kadardı. Allah'a emanet olun. Canınızın sağlığına iyi bakın arkadaşlar.